Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün biraz oyun saatimizi erken aldık çünkü hava yağmurlu. Yağmur yağacak bugün. Yağmur yağmadan biraz zaman geçirelim dedik köpeklerimizle. Pitbull'a karşı biraz ön yargıları da kırmış olacağız. Bugün 3 tane pitbull'umuzu çekeceğiz size. Beslediğimiz. Hepsini sahiplendik bunların. Snoopy. Aslan oğluş. Bamgüm. Ne oldu kızım size? Ne oldu size Bamgüm? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Allah. Boncuk. Gel kızım bu Boncuk.
Otur. Otur oraya. Otur oraya.
Ne oldu Gözde? Zeyno. Zeyno. Gel çapağını alayım. Gel kızım çapağını alayım. Zıpla. Zeyno. Gel buraya kızım. Çapağını alayım gel. Hop çapağımızı alayım gel. Fındık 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 bunlar. Eren şunun çapağını alsana abi.
Hangisi abi?
Zeyno'nun. Dur kızım. Dur.
Gel buraya. Bas. Bas.
Kızım benim, kızım, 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 kızım benim, kızım, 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 kızım. Kızım, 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 kızım. Kızım, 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 kızım. Aferin benim kızım. Akıllı kızım benim, akıllı kızım. Akıllı kızım.
Gel. Gel buraya. Bas.
Odun peşinde Erhan o hala.
Ne oldu? Bulamadın mı? Ha? Bulamadın mı? Ha? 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 Bulamadın mı? Bulamadın mı? Ha? Gel buraya. Gel buraya. Tamam, tamam kızım benim.
Sevgi pıtırcı hepsi maşallah. Snoopy Reis suyunu içiyor.
Hoppala, hoppala, hoppala. Hoppala. Come on. Come on.
Bamgüm. Bamgüm. Kızım. Kızım benim, kızım benim. Baba gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım surata bakayım. Şu dişlere bakayım bir dişlere. Dişlere bakayım bir gel.
Çok tatlı.
O tam fırlamaya. Gözlere bak gözlere maşallah 41 kere.
Kim bu?
41 kere maşallah kızıma. Getir öteki çapağını da. Heh. Tamam tertemiz. Zeyno'yu al Zeyno'yu. Zeyno istiyor.
Gel Zeyno. Gel Zeyno. Gel Zeyno. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun?
Valla aralarında en uslu Zeyno'yla Gözde gibi bence. Zaten Gözde ile Zeyno herhalde doğdukları günden beri buradalar.
Gözde. Gel buraya Gözde.
Çünkü çiftliğe aldığımız kişiler ikisine bakıyorlardı.
Gözde. Gözde.
Çok uslular. Bir de burayı çok benimsemişler. Yabancıyı mabancıyı gördükleri zaman çıldırıyorlar. Yaşadıkları yer burası arkadaşlar. Alanları da bu. Yuvaları da burada. Bu yan taraf da onlara ait olacak. Bu telleri açacağız. Bu yan taraftaki yuvayı da daha da büyüteceğiz. Çünkü arka tarafta çok büyük bir alanımız var. Oraya doğru genişleyeceğiz. Bir de girişteki alan da bizim. Şöyle göstereyim. Girişi de komple ta arkaya kadar. Şu gördüğünüz ağaçlara kadar bizim. Buraya da yuva yapacağız. Dev gibi bir yuva yapacağız oraya da. Oraya da Kıbrıs'tan gelen köpeklerimizi koyacağız. Boncuk. Boncuk kızım.
Siyah. Bu da siyah arkadaşlar. Dün videoda yoktu. Uyuyordu kendisi. Şimdi o da onlarla beraber hep birlikte oynuyorlar. Baba kız. Fındık. Tyson arkadaşlar. Bu da bir diğer pitbullumuz. Saldırganlığı sıfır. Erkeğe de dişiye de karşı sıfır saldırganlığı. Tam bir odun manyağı, odun canavarı, son odun bükücü. Tyson. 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 Getir. Getir hadi. No. Ne o? Otur. Tyson otur. Otur. Tyson otur. Otur oğlum. Fırla. Yağmur biraz inşallah geç gelir. Bunlar da burada bir oynarlar bayağı bir. Yordular mı Eren seni?
Ya buraya yordular vallahi. Gel buraya. Gel buraya. Fındık, fındık. Fındık, fındık. Gel buraya.
Boncuk, boncuk. Tamam kızım, tamam kızım benim. Bu ne heyecan ha? Bu ne heyecan kızım? Bu ne heyecan? Mars. Mars. Gel bakalım. Gel. Boncuk.
Oğlum ne yaptın üstünü sen ya? He? Ne yaptın üstünü sen? Ne yaptın üstünü sen? Ne yaptın üstünü? Ne oldu Mars? Bu ikisi
Bunlar annesi babası kim abi?
Annesi babası bir bunların.
Bir değil mi?
Mars'la Pars aynen ama değişik bir şekilde biri farklı biri farklı.
He.
Biri anneye biri babaya çekmiş tamamen. Bu gördüğünüz herkese atar yapan bir köpek. Bu da en yakışıkları. Trump diyorum ben buna. Trump'a benzemiyor mu?
Trump'a benziyor.
Trump'a benzemiyor mu?
<laughs> Benziyor valla.
<laughs> İki kardeş. Bunu yesin baba.
Fındık gel buraya. Gel buraya.
Bunu yesin baba. Bunu. Herkese atar yapıyor bu. Büyük küçük fark etmez.
Giderli ya.
Hepsine pitbullmuş, dogoymuş. Hepsine atar yapıyor. Hiç de kavga etmiyor. Değişik bir şekilde.
Hmm.
Mars. Ne oldu Mars? Bunlar 4 seneden beri bizimle.
Bayağı oldu abi ya.
Evet, en uzun Dixie gece Mars Pars en uzun bizimle birlikte olanlar. Siyah da geldi. Siyah da sokaktan bulduk. Siyah sokaktan bulduk. Siyah yalnız şerefsizler kulağını falan kesmişler. Şu hayvanın kulağı kesilir mi ya?
Evet. Ne sandılarsa abi, pitbull sanmışlar herhalde onu.
Arkadaşlar şu hayvanın kulağı kesilir mi ya? Kıskanç biraz.
Kıskanç. Çok kıskanç.
Kulağını kesmiş. Ben şey bu arada her köpeğin pitbull'la dahil bizim içeride dogomuz da var. Dogonun da kulakları kesik değil. Biz diğerlerini biliyorsun sen de işte. Diğerlerini dışarıdan bulduğumuz için kulakları kesik.
Dışarıdan bulduğumuz için.
Hayvanın kulağını kesmeye de karşıyım ben. Annesi sen diyor. Evet arkadaşlar bunlar da yavrularımız. Bu da Muffin. Muffin çok sevdiğim bir kardeşimin köpeği. Muffin'i büyük ihtimal geri alacak. Muffin yerine biz 28. köpeğimizi tamamlayacağız bir şekilde artık. Abi benim kız çocuklarım. Ne oldu çocuklarım? Ne oldu çocuklarım? Tamam, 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 tamam. Bunlar fındık. Fındık arkadaşlar bunlar. Fındık bunlar, fındık, fındık.
Bunun gözü açmış mı ya?
Hayatını kaybeden hiç olmadı yavrulardan. İnşallah da olmaz. Çünkü kanlı ishal gibi bir bela var. Yarından sonra aşıları olacak inşallah yavruların. Hiçbir sıkıntıları yok Erhan.
Yo yo iyiler abi ya maşallah.
Aynen.
Çok iyiler ya maşallah.
Maşallah var. Gel gel gel. Gel ne yapıyorsun gel.
Muffin. Muffin. Portakal canavarı Muffin. Arazinin içinde çok fazla portakal ağacı var arkadaşlar. Bir iki tane köpek sürekli portakal yemek istiyor. Pişt fındıklar.
Hepsi nasıl geliyor sana var ya.
Biri gidince hepsi gidiyor arkasından.
Sen ne istiyorsun al.
Erhan, onlar senin kokuna alışmışlar ha.
Seviyorlar abi. Oy. Tamam tamam gel. Gel tamam.
Muffin bu arada çiftliğimizin en akıllı köpeği olabilir.
Annesi.
Sahibi yani kardeşim iyi etmiş yavruyken. Hiç sıfır saldırganlığı var sadece.
Gel. Gel.
Aman Muffin. Fındıklar, fındıklar, fındıklar. Muffin güzel kızım. Muffin güzel kızım benim. Gel buraya. Gel bir gel. O benim güzel kızım, güzel kızım.
Orhan. Yüzün öyle.
Ne oldu fındık? Ne oldu fındık?
Gel. Gel.
Hepsinin poposu beyaz. <laughs> Ne oldu güzel kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne arıyorsun? Mamanı yedin ya sen sabah. Sabah mamanızı yediniz. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya.
Maskeler aynı babası ama abi.
Maskeler aynı, babası aynı. Vallahi her şeyin yavrusu melek gibi.
Vallahi.
Domuzun bile yavrusu melek gibi. Muffin. Muffin. Akıllı köpeğim benim. Aferin kızıma.
Gel buraya.
Fındık geldi fındık fındık. Fındık geldi fındık. Bu da diğer fındık. Bu da diğer fındık. Allah Allah.
Tamam hadi emsin biraz hadi.
Muffin sıcağı çok gelemiyor.
Tamam. Tamam mı?
Poposunu görüyorsunuz.
Gel hadi gel.
Beyaz beyaz hepsinin.
Gel hadi gel. Hadi çık üstüme çık hadi gel. Hadi çık.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel sen de.
Göster bakayım onu bir yüzünü. Şu çok güzel ya. Aman Allah'ım, soldaki var ya. Hepsi çok güzel de soldaki maşallah bir de tosun gibi yemiş yemiş durmuş. Yemiş yemiş durmuş.
Snoopy.
Hadi koş. Hadi oyna. Gel ne oldu? Kızma gel tamam gel.
En tombulu şu herhalde ya.
Aynen, felaket yemiş o ya. Anne en çok yemiş herhalde.
Anne resmen ya. Hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi, hadi.
At.
Hadi yat, hadi yat.
Diğer köpeklerle hiç muhatap ettirmiyoruz arkadaşlar. Daha çok yavru oldukları için ve aşıları olmadığı için. Aşılar olduktan sonra diğerleriyle de oynarlar. Biraz daha büyümeleri lazım ezilmemeleri için oynarken.
Tombul.
Şu anda tam 29 günlükler. Yavaş yavaş anne sütünü de bıraktırıyoruz. Bebe mamasıyla besliyoruz bunları. Ezip ezip.
Yürüyemiyor ki oğlum.
Kilodan yürüyemiyor fırlama. Çok güzel oğlum ya.
<laughs> Çok tatlı ya.
40 bin kere maşallah. 40 bin kere maşallah. Bu ne? Sen beni mi yiyeceksin ya? Sen beni mi yiyeceksin ya? Aşkınlar fındık.
Hadi koş.
Biraz oynasınlar, yürüsünler.
Hadi.
Muffin de enerjisini atsın.
Muffin. Muffin. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Muffin bak, Muffin müthiş.
Muffin. Ah.
Ver bir.
Koş.
Muffin otur. Otur. Muffin otur. Otur. Otur kızım. Muffin otur. Otur yat. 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 Aferin sana. Aferin yat. Aferin kızıma benim.
Öldün, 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 öldün. Aa. Aa.
Snoopy çıldırıyor oynamak için. Ama maalesef yavrular olduğu için alamıyoruz buraya. Erhan.
Gel. Gel buraya.
Merak ediyorlar yavruları da. Sinema izler gibi izliyorlar vallahi. Birazdan yağmur gelecek arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Yarın hava güzel olursa hepsine duş aldıracağız. Bugün aldıramadık yağmurdan dolayı.
Hadi bay bay.
Bay bay yap.
Bay bay.